Merhaba, bisikletteki aksesuarlarımızı tanıtacağım bu videoda. Birçoğunu zaten tek tek tanıtmıştım ama bir kısmını sonradan da edindiklerim var. Hepsini göstermiş olayım size. Öncelikle telefon için kullandığım tutma aparatı diyebilirim buna. Şöyle kaliteli bir malzeme. Herhangi bir kırılma, çizilme vesaire olmaz. Uzun süredir de kullanıyorum zaten. Bu gidon uzatma, ikinci gidon uzatmam. Daha önceki videoda eskisini göstermiştim. Bunu Amazon'dan, yurt dışından getirttirdim. Daha sağlam ve çift vida özelliği var şöyle. Ve herhangi bir şekilde şu aynaların ağırlığından dolayı düşme yapmadı öne doğru. Daha sağlam olduğu için tercih edebilirsiniz. Bana yazmanız halinde de linkini atarım. Bir tanesi de bu farımız. Güneş enerjili bir fan. Üstünde şöyle panelleri var. Kendini şarj edebiliyor. Arkadan USB powerbank gibi kullanabiliyorsunuz. Öndeki ışıklandırması da gayet kuvvetli. Gün içinde, yani normal akşama kaldığınız zamanlarda açmanız halinde 350 lümen yazıyor ama 250'yi rahat görür full şarjda. Yine yanındaki ışıklandırmalarım var. Bunlar da çakarlar. USB şarj edilebiliyor. Beyaz ve kırmızı çakar şeklinde ve bir modunda da hem beyaz hem kırmızı çakar olarak çalışıyor. Devam edeyim yine. Bisiklette ekstra bir malzeme ki bunun videosunu çekmemiştim. Manet korumalar var. Bu motorlarda oluyor genellikle. Elinizi şu şekilde frendeyken düşme veya işte bir yere sürtme gibi durumda şuradan koruma sağlıyor. Bir nevi hem aksesuar görevi görüyor hem de koruma sağlamış oluyor eliniz için. Düşme durumlarında bir nevi koruma gibi düşünebilirsiniz. Şuradaki yine USB bir aydınlatmam benim LED şeklinde. Ama çok kaliteli değil, diğerleri gibi değil. Biraz daha alt segment bir ışıklandırma olarak düşünebilirsiniz. Geçelim aynaya. Daha önce yine kanalımda tanıtmıştım. Kullandığım ayna yine yurt dışı menşeli bir ayna. Meachow markası. Bir yurt dışı bir kişinin videosunda görmüştüm ve gayet kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Malzemesi aşırı derecede kaliteli. Bisikletinizde de bu şekilde benim gibi kullanabilirsiniz.
Gönül rahatlığıyla ve herhangi bir, şöyle söyleyeyim, şu şekilde tarif edebilirim bunu. Güneş ışığında diğer ayna tipleri gözünüzü alırken bundaki klorlaştırma özelliği yüzünden gözünüzü almıyor güneş ışığı aynaya geldiği zaman. Rahat bir kullanım sunar size. Fener'de yine özellik olarak şöyle bir kornası var. Hatta sesini de şöyle duyurayım size. 120 desibel diyor ama muhtemelen 100 veya 90 civarında bir ses veriyor full şarjda. Gayet de yeterli. Bisikletin kendi kornasının sesi de böyle. Siz düşünün bu ses ayrımını. Bundan gelen daha kuvvetli yani benim aldığım aydınlatmadan. Diğer bir aksesuarım mataram ve matara kafesim. Bu da matara kafesi ayrı, matara ayrı almıştım. Biraz piyasadakilere göre pahalı. X3 diye geçiyor bu. Bu da Matara Iglo yine olarak geçiyor. Aynı markanın farklı ürünleri bunlar. Gayet kaliteli, kullanabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Diğer bir şey şöyle kadro üstü çantam benim. Hem bisikletinizde böyle telefon koyabileceğiniz bir alan yapıyor. Hem de yanlarda böyle gözleri var. Bu şekilde kullanırken mesela telefonunuzu herhangi bir yağmur durumunda buraya almanız halinde de koruyor. Ve şu kısımdan elinizle istediğiniz gibi telefonunuzu kontrol edebiliyorsunuz. O özelliği de var. Diğer bir şey alarmlı kilidimiz var. Bu da yine direkt mesela çalınmaya karşı korumak için şuraya mesela taktığınızı düşünün. Alarma bastığınız zaman herhangi birisi hafif oynattığı zaman alarmı ötüyor. Alarmlı çelik halat diye geçiyor. Dilerseniz bunu da tercih edebilirsiniz. Bir diğer aksesuarım çantam. Port bagaj ya da sele çantası olarak geçiyor. Forta GT'nin bu da. Gayet içerisi de geniş. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle iç kısmında büyük haznesi var. Bir şeylerinizi taşıyabilirsiniz. Başka bisiklet üzerinden
Heybe, heybe. Heybe özelliği.
heybe özelliği var. Onu da göstereyim. Evet, iyi hatırlattınız. Onu da hemen şöyle açarak göstereyim. Ben burada ıslak mendil taşıyorum. Şöyle heybe özelliğini de kullanabiliyorsunuz. Dilerseniz burayı açıp. Böyle bir özelliği de var buranın. Başka gösterebileceğim şunlar var. Bu normalde kadro koruma olarak geçiyor. Ben bu şekilde kullanıyorum. Buralara yapıştırdım ki herhangi bir yere sürtersem sıkıntı yapmasın diye.
Bir de ekstra şöyle stickerlarım var. Bunları da sonradan edindim. Şu aküye de yapıştırdım Türk bayrağı. Ve şöyle arkada da mevcut. Bunları da ekstradan aldım. Yine ekstra bir şey. Lastik şeridi bu. Jant şeridi olarak geçiyor. Turuncu şeklinde aldım. Benim bisikletim turuncu olduğu için. Siz de tercih edebilirsiniz. Güzel bir görünüm katıyor. Bir tanesi daha jant pipetleri. Bunlar da yine motorlarda oluyor ama kesip bu şekilde kendinize göre bisikletinizde kullanabilirsiniz. Başka bahsedeceğim ekstra bir şey yok. Aslında şunlar var, paçalıklar var, evet. Yani bunları da ben ekstra yağmur zamanı ya da çok rüzgarlı havalarda paçama takıp kullanabiliyorum. Ve en son parçamız şu. Jant için normal fosforlu reflektör. Sonradan aldığım bir parça bu da. Ve sibop ışıklandırması. Şöyle elimi çarpayım, hareket duyarlı bu. Ama tabii şu an güneşte olduğumuz için muhtemelen gözükmeyecektir. Başka bir parçamız yok. Yaklaşık 1500 kilometreyi yaptım bisikletimle. Sıkıntı var mı? En çok sıkıntı yaşayacağınız durum şu olur.
Hoparlör, hoparlör.
Hoparlörü de tanıtayım. O da unuttuk, atladığımız bir özellik. Onu da sonradan almıştım aksesuar olarak. Şöyle açayım. Bu çantayla bir almıştım. Çanta tabii harici olarak alıyorsunuz. Hoparlörün de yine ayrı bir videosunu yapacağım zaten kanalda. Tronsmart marka Bluetooth hoparlör. Şuradan tabii tırnak olmadığı için biraz zor açılıyor ve su geçirmez özelliği var bunun. Şu an açamadım ama burada hem şarj etme hem de kart koyma. Açtım şöyle. Micro SD kartınızı koyabiliyorsunuz içine. Uzaktan bağlamadığınız zaman direkt kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir askı aparatı var. Şurada artı eksi şarkıyı ses olarak açabiliyorsunuz ya da değiştirebiliyorsunuz ve kapatıp açma özelliği var. Bluetooth hoparlör de böyle. Başka ekstra parça olarak zaten daha önce kanalımda da bahsetmiştim. El gazımız var bisiklette taktığım. El gazı da şurada yarım gaz diye geçiyor bendeki. Normalde tam gaz, elcik gaz şeklinde oluyor ama ben özellikle şurada tutarken tam gazda ayar olmasın diye ya da elim değmesin diye yarım gaz şeklinde taktırdım. Bu da orijinal RKS'nin bir parçasıdır. Kullanabilirsiniz.
Başka söyleyebileceğim bir parça yok aksesuar olarak. Bunlardan eğer beğendiğiniz olursa yazmanız halinde direkt olarak söyleyebilirim size nereden aldığımı ve linkini veririm. Bu da ekstra bir parça yine yaylı sele diye geçiyor. Forte GT marka. Şurada havalandırma kısmı var. Normalde her selede olmaz bu. Yazın mesela kullanırken çok terlemeyi önlemek için yapmışlar bunu. Yaylı ve fincan yaylı diye geçiyor bu sele. RKS'yi ilk aldığınızda değiştireceğiniz ilk iş bu olsun, seleniz olsun. Çok rahatsız bir selesi var. Bu gayet iş görür. Fiyat olarak da diğerlerine nazaran uygun bir fiyattan satın alabilirsiniz. Başka bahsedeceğim bir şey kalmadı. Ekstra sorularınız olursa kanal üzerinden bana yazmanız halinde yardımcı olurum. Ve yani sorularınız haricinde de parçaların nereden alındığına dair yine yardımcı olmaya çalışırım size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.